F.A.S.O.N. Radyo.
Merhabalar, F.A.S.O.N. Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün 4 Mart 2025. İşte karşınızda Birleşik Krallık'tan gelen en sıcak gündem başlıkları. BBC'ye göre Birleşik Krallık'ta adalet sistemi bir kez daha ciddi bir ihmal vakasıyla sarsıldı. Tam 45 yıl boyunca haksız yere bir akıl sağlığı hastanesinde alıkonulan otizmli bir kadının hikayesi gündemde. Kasibba isimli bu kadın konuşamıyor ve savunucusuz bir şekilde yaşamış. Yüzlerce benzer mağdurun arasında yer alıyor. Bu durum adalet ve temel insan hakları konularında büyük bir tartışmayı yeniden başlattı. Bir başka önemli haber yine BBC'den geliyor. Raşit Zaman isimli bir adam, çocuklarla çalışma iznini sağlayan DBS kontrolünden geçememesine rağmen okullarda yardım projeleri kapsamında faaliyette bulunmuş. Cinayet suçu işlemiş bir kişinin bu şekilde okullara giriş yapabilmesi ise büyük bir güvenlik açığını gözler önüne seriyor. Hükümet, istihdam yasalarında değişiklik yapmaya hazırlanıyor. Yeni açıklamaya göre 0 saatlik sözleşmelerin yasaklanması geçici çalışma sağlayan ajansları da kapsayacak. Bu yasa tasarısı işçilerin haklarını koruma yolunda önemli bir adım olarak gösteriliyor. Ancak etkilerinin ne olacağı büyük bir merak konusu. Kamu sağlığı alanında ise ürkütücü bir istatistik paylaşıldı. BBC'nin aktardığı verilere göre 2050 yılı itibarıyla dünya genelindeki yetişkinlerin %50'sinden fazlası obez olacak. Özellikle düşük gelirli ülkelerdeki hızlı artış dikkat çekiyor. Bu sağlık krizi sadece bireyleri değil bütün sağlık sistemlerini tehdit eder hale gelebilir. Birleşik Krallık İçişleri Bakanlığı, Irak'ta hedefli reklam kampanyaları başlatarak yasa dışı botla geçişleri engellemeye çalışıyor. Angela Eagle, bu kampanyanın acımasız insan kaçakçılarının yalanlarını ortaya çıkarmayı amaçladığını söyledi. Bu girişimin etkileri ilerleyen günlerde daha net anlaşılacak. Guardian'dan da birkaç haberle devam edelim. İngiltere'nin siyahi ve Asyalı polis memurlarının lideri Andy George hakkında sosyal medya paylaşımı nedeniyle bir soruşturma başlatıldı. George, bu soruşturmanın ifade özgürlüğüne zarar verdiğini dile getiriyor. Özellikle Chris Kaba davasına ilişkin eleştirileri bu tartışmayı daha da büyütecek gibi görünüyor. Sağlık alanında dikkat çeken bir gelişme ise yeni bir tıbbi testle ilgili. Rahim kanserinin teşhisi için kullanılan bir sürüntü testi, kadınların rahatsız edici ve invaziv işlemlerden kurtulmasını sağlayabilir. Bu test yanlış pozitif oranını %87 oranında azaltabiliyor ve büyük umut vaat ediyor. Eğitim dünyasında ise okul yöneticileri ile veliler arasındaki gerilim gündemde. Guardian'ın bir anketine göre İngiltere, Galler ve Kuzey İrlanda'daki okul yöneticilerinin %80'i geçtiğimiz yıl içinde velilerden fiziksel ya da sözlü şiddet gördüğünü belirtti. Okul yönetimlerinin bu tür olaylar karşısında velileri okul sahasından uzaklaştırmak zorunda kalması endişe yaratıyor.
Son olarak tuvalet eğitimi üzerine yapılan bir araştırma haberiyle de kapanış yapalım. Londra Üniversitesi'nden bir ekip tuvalet eğitimi yöntemlerini araştırmak için ebeveynlerin tecrübelerini paylaşmasını istiyor. Bu çalışmanın daha etkili eğitim yöntemleri geliştirilmesine ve çevresel olarak daha sürdürülebilir bir yaklaşıma öncülük etmesi umut ediliyor. F.A.S.O.N. Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Tekrar görüşmek üzere. Ben Zekiye. Hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.